Bu evde başka birileri var. Ezgi, hemen evin içine dağılıyoruz, bütün evi arıyoruz. Yalan söylüyorsunuz, yalan söylüyorsunuz, sizi geberteceğim. Git kız.
Bir dakika, bir dakika hayatım şöyle geçsin ya, balısı git bakayım şöyle. Sana ne oluyor hemen zıplıyorsun atlıyorsun? Ya kızım saçmalama, el alemin evine gelelim bakalım falan. Muhtar mısın sen? Bu samimiyetliğin nereden geliyor ayrıyeten? Namari mi burada adamın ya? Bakalım bakalım ne demek ya?
Erman, ayaküstü bu kadar paniklediğine göre, bu kadar bakalım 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 dediğine göre kesin birilerini saklıyorsunuz bu evde.
Kimse, ben saklıyorum, ben sana yalan söylüyorum. Ya aman geç bak be kızım, aman ya bunlarla da şey mi olur, bırak ya. Nereye gidiyorsun kızım? Adamın evinde nereye gidiyorsun? Hamile hamile koşuyorsun. Ben yalan mı söylüyorum? Sor bir daha, sor bir daha.
Neyi soracağım Erman?
Yemin etmeyeceksin.
Hakkın geçti Erman, o temindi.
Kızım yemeğinin hakkı hukuku olur mu? Beni delirtiyorsun bak abi, insanların içinde. Bak ter içinde kaldım ya. Yemin etti, lütfen yemin etti ya. Söylemek istiyorum sana.
Yemin et.
Allah belamı versin ki bak.
Aa Erman, seni hiç bu kadar minnak görmemiştim. Yemin ediyorsun ayağın havada.
Kızım merdivendeyim ben. Gücüm solda. Buraya çıkıyordum.
Bağırma bana Erman. Ne bağırıyorsun? Ay şunlara bak, hem suçlu hem üçlü. 1, 2, 3.
Güçlü müşlü ne demek istiyorsun ki parmağını? Bak abiye bak bak. Ya bak hem yalancı diyorsun bak. Bak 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 bana cinneti içtirme ha.
Erman, sana koskoca bir tebrik koyuyorum. Yavuz hırsız ev sahibini kastırır. Bak, Gökhan ev sahibi ve kasıldı kaldı karşımda.
Rica ederim yani ben aslında gayet rahatım Abiye Hanım, öyle bir... İyiyim yani, gerçekten gayet rahatım ben.
Belli oluyor. Belli. Ezgi, hadi yukarı çık sen. Ben de hemen şuraya geçip bakıyorum.
Bir dakika kızım dur. Su içeyim, su içeyim, su içiyorum.
Abiye Hanım gerçekten ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Gerçekten kusura bakmayın.
Seninle de konuşacağım zaten Gökhan'cığım. Seval'i annesiyle babasının yanına gönderip evde partiler düzenliyorsun. Kaçır.
Parti mi ne partisi olur mu?
Kaçır.
Ya Allah belamı versin parti falan yok Abiye Hanım.
Verecek zaten. Kaçır.
Abiye Hanım.
Kaçır.
Erman abi.
Senden sonra konuşacağım. Bak, gördün mü? Bak, bak, deli dana gibi ne yapıyorsun? El alemin evinde karıştırma. Hadi bak bir şey yok. Hadi gidelim. İki canlısın, ayakta çok durma diyorum. Hareket etme.
Bak bana ne kadar salakça şeyler yaptırıyorsun Erman. Bunun içine niye bakıyorum? Bunun içine niye bakıyorum?
Hadi gidelim hayatım bak ayakta çok kalma. Kurban olayım iki canlı. Bak gördüğün gibi hiçbir şey yok. Hadi hadi hadi. Hadi.
Nereden geldi o ses?
Ne sesi? Hangi ses?
Bahçede biri mi var Erman?
Hangi bahçede derken yani? Bahçe bizim mi? Bahçe bizim mi? Biz el alemin evi kedidir. Biz el alemin bahçesi. Ne yapayım evini karıştırıyorsun bizi ne ya? Bahçe bizim mi? Ne sesi? Ne sesi? Ben duymadım.
Erman, karıları bahçeye mi sakladınız?
Ne? Allah belamı versin benim ya, ya Rabbi ya. Sen neden bahsediyorsun kızım? Ne karısı bahsediyorsun? Benim bir tek karım var, o da sensin. Senden başkasına karı diyenin... Bak küfür ettirme şimdi bana ha.
Terbiyesiz odun. Benim gibi bir hanımefendiye nasıl karı diyorsun Erman? Utanmıyor musun hiç?
Ben sana karı mı dedim şimdi? Karı mı dedim ben? Aklımı da götürttürdün ya. Ben o karılara diyorum ya.
Kimlere?
Kimlere diyorum ben? Ne diyorum? Ne diyorsun kızım?
Erman demin dedin. O karılara dedin. Kim onlar?
Kim ben mi dedim? Vallahi benim bir alakam yok o karılarla.
Erman çok feci ağzından kaçırdın. Çok büyük bir foka bastın. Ben bahçeye çıkıyorum. İçindekilerle beraber yakacağım o bahçeyi Erman.
Kızım ne alakası var? İnsanların bahçesinde senin ne işin var? Kurban olayım sana. Allah'ın kitabını seversen ya. Çekirge gibi zıplatıyorsun beni. Hem git bak bu pelerinle geziyorsun. Üstüne güzel bir hırka giyersin. Tamam mı hayatım? Eve gidelim. Çok soğuk. Bahçe soğuk. Ondan sonra üstüne hırka alır gelip bakarsın ne yapacaksın. Allah'ını seversen hadi ya.
Ay Erman şu haline bak. İnsanlıktan çıktın. Bu ne panik Erman? Erman bu ne panik? Kaçıl. Kaçıl, ben bahçeye gidiyorum. Kaçıl.
Kızım, kızım kendine dikkat etme paniği. Kanım çekildi bak. Titreme geldi görmüyor musun? Üşüyorum diyorum ya. Anlamıyor musun? İnsan değil misin ya?
Bittin Erman.
Ekmek Kur'an çarpsın ki bak.
Ne?
Bak sen daha sormadan hemen yapıştırdım yemini. Gördün mü? Yani anlatabiliyor muyum? Böyle sabit durdum gözlerinin içine bak kaydırmıyorum da ekmek Kur'an çarpsın dedim yani. Anla yani.
Erman, ayağını da kaldırmadın yemin ederken.
Ne? Kaldırmam ben delikanlıyımdır ya.
Demek ki doğru söylüyorsun Erman.
Evet.
Ben o zaman hiç çıkıp bahçeye bakmayayım Erman.
Yani sen bilirsin ama bakma yani.
Erman bittin Erman. Erman bittin. Bittin.
Erman abi, ne oldu abi?
Erman abinin indir lan elini ayağını.
Tamam, haklısın.
Elini ayağını indir çok koyurum diyorum ya. Sana bir tekme vururum, bir kafa atarım. Benim yuvamı yıkıyorsun o kuş.
Aa! Aman Allah'ım, şu rezalete, şu kepazeliğe bakın.
<laughs> Ağlıyorum. Ağlıyorum. Kırgınım mu?
Erman! Erman gel buraya.
Ya elini ayağını indir be. Abim kurban olayım. Allah belamı versin her şeyi izah edeceğim sana. Bu Gökhan sahtekarı benim bir suçum yok.
Erman, kediler bütün bahçeyi mahvetmişler.
Kediler mi?
Kediler mi?
Ay şuna bakınsanıza, bütün çamaşır askısını, her şeyini devirmişler, her şeyleri, her yerleri yerlerde.
Aa, evet, ben sabah işe gitmeden önce asmıştım bunları. Hay şimdi bak ya, haylazlar beni de kızdırdılar.
Ay, dur Gökhan'cığım, dur.
Ah, teşekkür ederim Abiye Hanım. Şunu evet asayım böyle. Hay Allah, kedilerin yaptığı da olacak şey değilmiş gerçekten.
Ne yapıyorsun sen Erman?
Hiç dikkat etmiyorsun ki. Hayatım, sivrisinekler çocuğumuza ve sana zarar verir. Pis maddeler, kanını emmeye falan kalkarlar. Ölsün mikroplar. Ölün diye hareket ediyorum, sinekleri kovuyorum hayatım. Bir tanem benim.
Erman çok özür dilerim. Ben vallahi her şeyi yanlış anlayıp böyle bir güvensizliğe geçiş yaptım.
Her zaman böyle şeyler olur kadınla koca arasında. Önemli olan tatlıya bağlamaktır. Değil mi hayatım? Hadi geçelim içeri artık.
Tamam, ben çamaşırlara bir bakayım, geliyorum Erman abi. Kızlar.
Ne gülüyorsun? Ne bu hareketleri? Bir tane daha, bir tane daha kocanın günahını alma. Boş yere günahımızı aldınız. Boş yere.
Ama Erman siz o kadar saat kapıyı açmayınca biz de doğal olarak kıllandık tabii. Lafı bile var. İnsan kıllanan hayvandır.
Olmaz. Yarcan! Nedir bunlar ya? Çok büyük yanlış. Çok büyük.
Yukarısı temiz ablacığım.
Aşağıda da kimse yok.
Bak kızım, biz böyle bir muamele hak etmedik. Boş yere kalbimizi kırdınız ikiniz de.
Dikkat edin de çıplak ayakla yere basmayın. Kırıklar ayağınıza batmasın.
Niye? Ne kırıkları var ki yerde Yarcan?
Can kırıkları Ezgi'cim. Can kırıkları.
Gökhan'cığım ne oluyor Allah aşkına? Kim o kadın?
İnanın o kadının kim olduğunu bilmek bile istemezsiniz. Yani hiç tanışmamanız sizin hayrınıza. Son anda kendinizi çitlerin arkasına atarak hepimizin hayatını kurtarmış oldunuz. Size hem teşekkür etmek istiyorum hem de gerçekten çok özür diliyorum.
Gökhan'cığım yanlış bir anlaşılma olduysa biz çıkıp durumu izah edebiliriz yani.
Hayır, hayır, sakın sakın hiç gerek yok. Siz Abiye Hanım gidene kadar burada saklanın. Ben size haber vereceğim. Oldu mu? Hadi hadi şimdi saklanın. Ben size haber vereceğim. Burada bekleyin beni.
Erman, kızgın mısın bana?
Niye? Yo, niye kızgın olayım yani? Ben gerçekleri söylüyorum. Sen yalan söylediğimi şey yapıyorsun. Gel buraya, niye kızgın olayım? Gel yanıma, gel gel gel. Olur mu ya? Ya ben sadece şunu anlıyorum. Demek ki sen kocanı hala tanıyamamışsın abiyeciğim. Kusura kalma. Ben Türk malı bir babayım. Ve bir delikanlıyım her şeyden önce. Bu tür şeyleri de hiç sevmem. Senin üstüne gül koklamam. Koklayamam. Lütfen bir kere de kocanın sözüne güven ya. Lütfen diyorum. Bize ters gelir böyle hareketler.
İyiyiz. Her şey yolunda. Asayiş Berkemal şu anda.
Hadi eve gidelim. Yemeğimize kaldığımız yerden devam edelim. Kancayla, kancayla.
Erman!
Canım.
Aslında ne var biliyor musun?
Ne var?
Ben de plazmaya aşerdim.
Neyi anlamadım yani?
Ben de oturup plazmada DVD film seyretmek istiyorum.
Öyle mi? Ha, aşiretin yavrum. Kız mı olacak ne kız? <laughs>
Gökhan'cığım, senin için bir sakıncası yok değil mi? Biz hanımlar da sizin sinema keyfinize eşlik edebilir miyiz?
Tabii ki abi, özür dilerim. Tabii ki abi hanım, tabii ki buyurun, buyurun.
Çok mersi. Gel Ezgi'ciğim.
Kanca takacağım kanca.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.